Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Ee, gene Kangal Samsun kanalı olarak bir videoda sizlere gene misafir oluyoruz. Hürmetlerimizi, selamlarımızı söylüyoruz. Geçen hafta gelen misafir, bize desteğe gelen Oğuz Vural ve Recai Baş videosundan sonra bir de Yavuz kardeşimizin bizim çiftliğin orada gezerken yakaladık bulduğumuz yaşlı bulup verdiğimiz çoban köpeğinden sonraki ilk videomuz bu. Dün çekmedim, öbür gün de çekmedim galiba. Bugün sizlerin için Akkuş, Akkuş, Akkuş'un durumunu merak edenlere illa herkes soruyor Akkuş, Akkuş. Akkuş'u çekmek için geldim. Akkuş'un ortamını göstermek için geldim. Akkuş burada, gel bakayım. Gel, gel, gel. Aha. Şöyle şey yap. Evet, aha da Akkuş burada arkadaşlar. Akkuş burada. Burası üç, dört dönüm, beş dönüm. Kanatlı hayvanların olduğu, kazların ördü. <laughs> Özledin mi oğlum beni? Olduğu, tavukların, süs tavukların, her türlü kanatlı hayvanların, değil mi Mahmut Baba? Üretiminin yapıldığı bir çiftlik güzel olmuş. Buraya adına çok sevindim. Şöyle göster istersen, kazları göster. Bunlar mas kazları. Böyle civcivler, badikler, buralar böyle kafesler yapılıyor, üretim yerleri yapılıyor. Akkuş da buranın sahibi. Bu Akkuş'un asayiş bundan soruluyor. Ee, alan korumaya başladı. on metrelik zincirde ama biraz daha zaman geçince geceleri de salınacak. Geceleri salınacak.
Duman sanmıyor lan.
Buna bir tane de bir eş olacağız. Destek. Volkan yanaş biraz istersen. Sesimiz tam gitsin. Heh, köpeği de alıyor mu? Destek bir tane de bir, bir dişi koymamız gerekiyor buraya. O sezer her tehlike esnasında kendini parçalar, gene tehlikeye karşı son noktayı koyar, müdahale eder. Akkuş öyle bir dedim İsa'ya. Buna dedim yemek verin ama sevgiyi verin dedim, bu köpek her türlü her şeyinize sahip çıkar. Bunların en çok istediği karın doyuyor o ayrı mevzu da sevgi. Bunlara sevgiyi verirsen konuşacağım bununla. Akkuş, beni özledin mi oğlum? Beni özledin mi oğlum? He? Ne kadar özledin? Aha gel. Gel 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 gel. Güne gölgeye mi gideceğim? Güzelim mi oğlum? He. İşte Akkuş arkada. Aha. <laughs> Beni özledin dedim, gölgeye kaçtın lan. Arkadaşlar e, köpeğe ne kadar ilgi gösterirseniz o kadar performansından veriminde artışlık olur. E, ne kadar çok sadece yemek verirseniz performansının yarısını bile göstermez. Ama sevgi verirseniz performansının yüzde yüzünü gösterir. Onun için Akkuş eski damızlık, yaşlı ama son e, yaşlı delikanlı.
Burada hocam ne yapıyorsunuz siz? Ha siz he he he.
Ha biziz.
Evet.
Ee, Kaz tazlarımız var.
Gel.
Onlarla ilgileniyoruz.
Satış yokmuş. Seneye satış var galiba.
Şu anda şu anda satışımız yok. Civciv şeklinde şey yapacağız. Üretim yapacağız biz yani daha doğrusu.
He, hayırlısı olsun. Akkuş'la aranız nasıl?
Akkuşla aramız iyi Allah'a şükür. Biz çok memnunuz.
Yanaş, yanaş kardeşim. Hemen alan korumaya başladı değil mi?
Alan korumaya başladı. Evet. Ee, biz de gayet memnunuz kendisinden.
Değil mi? Sevgi abi, sevgi İsa'ya dediği gibi sevgi.
Sevgi tabii.
Bir de yalnız kalmayacak. Bir tane eş koyacağız buraya. Çünkü yarın bir gün potansiyeli artacak buranın.
O illaki. İnşaat halinde olduğumuz için hala bir inşaat halimiz bitsin. Daha sonra Akkuş'la da daha çok ilgilenmeye vaktimiz olacak tabii.
Sen ta geldin buraya. Ne almaya geldin Mahmut abi?
Habeş civcivleri almaya geldim.
Aa bak ta adamlar koptu geldi. Habeş civcivi.
Bak şöyle göstereyim.
Ayna Habeş bunlar.
Evet.
Bunların özelliği ne?
Ee, bunlar e, cins tavuklar e, şeklinde geçiyor.
Süs.
E, süs.
Ha.
Süs mahiyetinde.
Süs.
Sadece Habeş'te yok işte. Sultanımız var, kekliğimiz var.
Değil mi?
Evet, Brahmamız var.
Oo, ne güzel.
Çiçekler var hocam, güzel çiçekler var.
E, çeşit sülün, sülünlerimiz var.
Öyle mi?
Altuni sülün, kırmızı altuni sülün.
Çok güzel, çok güzel.
Onlar nerede kardeşim? Onlar başka değil mi?
E, şimdi sülünlerimiz e, daha çıkmadı. Yani
Tam onlar böyle kafası yani, değil mi?
Yeni çıkacak.
bunların hepsi ayrı ayrı cins cins böleceğiz.
Hepsini kafesler onun için yapıldı.
He.
Kafesler e, süs tavuklarımız için, kazlarımız için de dört bölmeye ayırdık. Hepsini bir araya koymayalım diye. E, hem eşlemesi güzel olsun, hem yumurtadan verimi yüksek alalım diye.
Çok güzel. Şimdi biri gelse sizden ne istese talebini karşılıyor. Şu anda ne verebiliyorsunuz? Mesela ördek satışınız var galiba.
Şu an ördek satışımız mevcut.
Süs tavukları satışı var.
Süs tavukları satışımız var. Ee, badiklerimiz ve e, kazlarımızda şu anda pek bir satışımız yok. Çünkü Haziran ayı itibariyle Haziran ayı itibariyle e, kazlar yumurtlamayı kesiyor.
Bir dahaki sene onlardan.
E, kesti de zaten. O yüzden e, bundan sonra e, badik alamayacağımız için bunları biz kendimize ayırdık.
Bu ördekler epey büyük mesela, kendilerini kurtarmış.
Ördek, evet.
Kaç liradan veriyor mesela almak isteyen biri?
Yani e, çok yüksek, yani yüz tane, üç yüz tane, dört yüz tane, bin tane alırsak yine bir indirimimiz olur da yani bunları yirmi liradan veriyoruz.
Heh. yirmi lira. Çok makul. Mahmut.
Yani civciv şeklinde on liradan veriliyor zaten.
Mahmut. Yani civciv on, bunlar koca kocaman ördek olmuş.
Bunları kocaman orada yirmi liradan veriyoruz.
yirmi lira. Bir ay sonra zaten, iki ay sonra kesimlik hale gelir bunlar.
Aynen. Evet, aynen öyle.
Akkuş size emanet. Akkuş'a bir arkadaş getireceğiz.
Tabii.
Sizin de yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Bir dahakine çay içmeye, çay içmeye geliriz bir dahakine.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Gel, hemen demleyeyim.
Yok, hemen çıkalım biz. Sağ olun, var olun. İyi Akkuş'u gördük. Ee, içim rahat etti. İsa zaten güvendiğimiz bir kardeşimizdi. Burada ha, ne olacak? O, o şeyi biraz daha e, etrafın e, korumasını sar, geceleri salarsınız.
Tabii tabii.
Yanına bir tane ama bir dişi koyacağız bunu.
Tabii tabii.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. Kangal Samsun kanalından bir videoyu daha sonlandırıyoruz.
Son valla şu Oğuz Vural, Recai Baş videosundan sonra insanlarda bir düşüş oldu. <laughs> Aboneliklerde bir e, azalma oldu. Yani onun bu Oğuz Vural ve Recai Baş'la mı alakalı bilmiyorum. Bir anda on on seneden beri hiç olmayan bir şey oldu. Aboneler durdu. Bir anda bir kanal bir <laughs> yani Recai Baş ve Oğuz Vural'a bağlamak istemiyorum ama onu. Onlara da selamlar, saygılar. Onlar pert oldu zaten e, maalesef. iki saat performanstan sonra üçüncü saat yatışa geçtiler. Çalışamadı yardımda. Yani güçleri yetmedi çünkü e, formları o kadar. Kondisyonları yok. Çalışma alışkanlığı zayıf. Onlara da selamlar, saygılar. Ama talep ederseniz tekrar Recai Baş'ı ve Oğuz Vural'ı ayrı bir çalışma garantisi, garantilerini alarak misafir edebiliriz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. En kısa sürede görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bas.